Türk kadını güçlüdür, daima güçlü kalacaktır.
Gelecek mi fotoğraf almaya?
Gümüşhane Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde polis memuru olarak görev yapmaktayım. İnsan isteyince yapamayacağı hiçbir şey yok. Hele bir kadın olarak gücümüzü burada da gösteriyoruz. Büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz bu üniformayı giydiğimiz için. Bu üniformanın üstünde birçok şehitimizin kanı var. Biz de bir kadın olarak bu üniformayı kaldırmak gerçekten çok mutluluk verici bize. Evet, çok zor. Arazi şartları, bizim yaptığımız görev, yani polislikten bir tık daha zor özel harekatçı olmak. Ama çok mutluyuz bunu başardığımız için. Zorlu bir eğitim aldık ama bu eğitimi bitirdik, gücümüzü gösterdik, başardık.
Geldik şimdi burada diğer erkek görev arkadaşlarımızla beraber çok güzel bir şekilde görevimizi yapıyoruz. Eşimle öncelikle böyle bir meslekte evleniyorsanız anlayışlı bir eşe sahip olmanız gerekiyor. Çok şükür benim de eşim çok anlayışlı çünkü o da aynı mesleği yapıyor. O da jandarma. Beni çok iyi anlıyor. Bir şekilde hani bu mesleğe gönül verdiğiniz zaman her şey çok kolay geliyor size. Çoğunlukla da hani siz kadınsınız yapamazsınız tarzında sorular geliyor. Ama böyle bir şey yok. İnsan isteyince yapamayacağı hiçbir şey yok. Bunun tek açıklaması bu. Başka hiçbir açıklaması yok. Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum hepsinin. Onlara tek söyleyeceğim şey, istedikleri zaman başaramayacakları hiçbir şey yok. İstediklerinin hayallerinin peşinden gitsinler. Tarihten bu yana Türk kadını vatanını milletine en iyi şekilde hizmet etmiştir. Biz de bugün polis özel harekat saflarında en ön sırada yer almaktayız ve düşmanın korkulu rüyası haline gelmekteyiz.
Ülkemizin bulunduğu jeopolitik konumdan dolayı bölücü terör örgütünün yapacağı saldırılara karşı ben ve silah arkadaşlarım 7/24 yağmur çamur demeden vatan nöbetindeyiz. Şanlı Türk tarihinde kadınlarımızın ülke savunmasında yeri oldukça fazladır. Gerek nene hatunlarımız, gerek Tomris hatunlarımız ülke savunmasında bize ilham kaynağı olmuştur. Abilerimiz bize çok yardımcı oluyorlar. Komiserlerimiz, abilerimiz hepsi bize kardeş gibi davranıyor. Kendi canını koruyorsa bizim canımızı bir kat daha fazla korumaya çalışıyor. Bir gözü öndeyse bir gözü mutlaka arkada gidiyor. Ama onlarla çalışmaktan çok mutluyuz. Ben ve silah arkadaşlarım iyi ki bu görevdeyiz diye kendimize sürekli bunu söylüyoruz. Üniformayı giydiğim zaman içinde farklı bir his oluşuyor. Yani üniformayı giydiğinde bütün zorlukları aşabileceğini düşünüyorsun ki öyle de oluyor zaten. Yani evliysen evliliğinden feragat veriyorsun. Annen baban uzaktaysa onları görmemeye feragat veriyorsun. Kardeşin dahi konuşmamaya feragat veriyorsun. Yani onunla bile fazla görüşemiyorsun. Sadece iş arkadaşlarınla çok fazla görüşüyorsun. Onları kardeş biliyorsun, can biliyorsun. Üniformayı giydiğinde her şey çözülüyor aslında. Üniforma aslında hemşireler de üniforma giyiyor, öğretmenler de üniforma giyiyor. Bütün çalışan kadınlar beyaz olsun veyahut da kamuflaj olsun hepsi üniforma giymiş oluyor. Hepsinin yaptığı bir fedakarlık var. Üniforma giydiğinde yani kalbinde bu vatan sevgisi varsa hiçbir zorluk gözünde olmuyor. Kadınlar her zaman güçlüdür. Evde, işte, çocuklarını eğitirken her zaman en güçlü karakter kadındır zaten. Çocuk da ondan alır her şeyi. Kadınların gücü hiçbir zaman bitmez. O yüzden kadınlar hiçbir zaman gücünün bittiğini düşünmesin. Her zaman güçlükte olduklarının farkına varsın. Kadınlar güçlüdür ve daima güçlü kalacaktır. Buradan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Tufan 10 konuşuyor. Gözcü 1, Gözcü 2. Hedef binaya kontrollü bir şekilde giriş yapacağız.
Takip ettik komiserim.